Zeybekçi'den Kuşadası'na ziyaret. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, AK Parti milletvekili ve adaylarıyla birlikte Kuşadası'nda turizmci ve iş adamlarıyla bir araya geldi.
Sayın Valim, çok değerli belediye başkanım. Şöyle gözlerimi sarardım da milletvekilimiz geldi mi diye, herhalde o da gelecektir şimdi. İnşallah onun gıyabında söylemiş olalım. Belediye başkanı ve milletvekili adayımız ve adaylarımız. Değerli hemşehrilerim, değerli dostlar. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel karşılamadan dolayı. Güzel Kuşada'mızda sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluluğumun altını çizmek istiyorum her şeyden önce. Türkiye'de ilk turizm dendiğinde, ilk ticari amaçlı turizm dendiğinde Ege'deki ilk yer Kuşadası, Efes, Meryem Ana. Geldiğimde benim buraya bir köyden çıkmış bir çocuk olarak ilk geldiğim sanırım böyle dokuz yaşında falan geldim. Okul gezisiyle geldik. Okul gezisiyle geldiğimizde hiç unutma, hayal meyal hatırladığım, herhalde çok yorgunduk böyle. Adaya geçerken adadaki bir anda çok sayıda güvercin hatırlarım. Hatırlarım böyle bir şey vardı. O kalenin içinde çok yoğun bir güvercin vardı, şey vardı. Sonra Meryem Ana'yı, işte Efes'i ilk e, tarih ve kültürel anlamda görmüş olduğum alanlar orası. Onun için liseyi bitirirken üniversitede illaki ve illaki <clears throat> yani lise yıllarımda arkeolog, arkeolog olmak gibi bir şey vardı. İki tane amfiteyatro var. Bir tanesi yirmi iki bin kişilik, bir tanesi de on altı bin kişilik. Ve ilk defa kombine bilet ve loja orada konmuş. Kombine bilet diyorum. Kombine bilet. Her koltuğun üzerinde yazıyor. Falanca odalara. Önce ilk odalar orada. Odalara ayrılmış veya bazı işte kişilere ayrılmış olan yerler var. İki tane amfiteyatro, bir tane hipodrom kırk bin kişilik. Aynı şehirde bahsediyorum. Bir tane hamam var yirmi bin metrekare. Düşünün. Böyle bir yer. İlk defa o dönemde Kültür Bakanlığı ile aramızda yapmış olduğumuz bir devirle bir yerel yönetim olarak, belediye olarak biz Laodikya Antik Kenti'ne devraldık. Türkiye şu anda dünyada altıncı turizm ülkesi olan bir ülke. Avrupa'da dördüncü.
Dünyada turizm dendiğinde akla gelen tüm özellikleriyle dünyada bir numara olabilecek tek bir ülke vardır. O da Türkiye'dir.